Merhaba arkadaşlar, nasılız? İyi miyiz? Uzun zamandır video yapmadık. Bir tane bir video yapalım dedim. Çünkü baktığımız vakit haftalardır haberler paylaşıyoruz tabii ki veya hepimiz takip ediyoruz. Bir sürü şeyler yazıldı, çizildi. Sonuç olarak Icardi ve Angelino transferleri bitmek üzere. Angelino sanırım zaten uçağa bindi. Şu an yolda bu videoyu çekerken. 2 hafta önce bir anket yapmıştım Angelino ile ilgili. 2-3 hafta olabilir. Sizce sorunumuzu çözer mi diye. Çoğunluk çözer demişti. Bu önemli bir şey. Ben çok kaliteli bir oyuncu olarak tanıyorum. Zaten Leipzig'te uzun yıllar oynadı. Ondan önce zaten genç yaşta da City'ye transfer olmuştu. City'de belki tutunamadı ama kariyerine baktığımız zaman gerçekten değerli bir futbolcu olduğu belli. Aslında biraz da sizlere sormak istiyorum. Şu anki Galatasaray size umut veriyor mu Şampiyonlar Ligi'ne girdiğimiz an? Şampiyonlar Ligi ile ilgili işte ne bileyim orada mesela 3. olabiliriz, Avrupa Ligi'nde devam edebiliriz. Yani bir Avrupa serüveni, uzun bir Avrupa serüveni uzun zamandan sonra yaşanabilir mi? Çünkü baktığımız vakit son yıllarda şampiyon olsak bile hani Avrupa'da hep bir yerlerde takıldık, erken takıldık. Çünkü ligde hani bizim ligde özellikle şampiyon olabilecek kadroya çok, çok çabuk ulaşabilirsiniz ama aynı zamanda da bu sizi Avrupa'da da hiçbir yere götürmeyebilir. Bu sezon daha farklı bir kadro kuruluyor sanki. Çünkü baktığım zaman dediğim gibi yani sadece bir sol bek olarak görmeyin Angelino'yu. Asist yapan, hücum yapan, defans yapan da bir oyuncu tabii ki. Anladığım kadarıyla şu anki raporlara baktığımız zaman, işte duyumculara baktığımız zaman ilk sezonu kiralık, ondan sonra zorunlu bir satın alma opsiyonu sanırım var. 7-8 milyon civarı. Yani hayırlı olsun. Bence uzun yıllar yine sol tarafı önemli bir oyuncuya verdik diyebiliriz. Burada anladığım kadarıyla Juan Mata'nın da önemli bir rolü olmuş Angelino'nun Galatasaray'ı seçmesiyle alakalı. Orada bir ona da teşekkür etmek lazım Mata'ya. Gider ayak önemli bir katkısı olduğu söyleniyor bu transferde. Bence çok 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 değerli bir futbolcu transfer ettik. Bundesliga kariyerine baktığımız zaman 101 maç 7 gol 23 asist. Bir sol bek için bence gayet önemli bir istatistik. 23 asist özellikle. Yani her 3-4 maçta bir asist yapan bir futbolcudan bahsediyoruz ve bu sol bek. Aynı zamanda Hollanda Ligi'nde de oynadı. Orada 68 maç 4 gol 16 asist. Yine benzer istatistikler ofansif olarak. Şampiyonlar Ligi'nde 23. Ben her zaman söylüyorum size arkadaşlar. Benim için en önemli Avrupa Kupası serüvenleri ve oradaki gösterdikleri performanslar bu futbolcuların. Baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde 23 maç 3 gol 9 asist. Bakın arkadaşlar, bu muazzam bir istatistik. Yani bu adam genelde sol bek oynuyor. Evet, zaman zaman sol kanatta da oynayabiliyor ki oynamışlığı da var bayağı. Angelino hayırlı olsun diyebiliriz herhalde artık. Yakın zamanda sağlık kontrolünden geçer ve açıklanır diye tahmin ediyorum. Icardi de açıklanır deniyor bu hafta içerisinde. Herhalde 2-3 güne açıklanır diye tahmin ediyorum. Icardi'yi şöyle anlatabiliriz. Galatasaray tarihinin en muazzam olayını yaşıyor olabiliriz yabancı bir futbolcuyla alakalı. Çünkü 80 ile 100 milyon euro civarında Suudi Arabistan'dan gelen teklifi adam reddetti. Yani bu inanılmaz bir olay.
Yetmedi. Paris'e Galatasaray'dan başka bir yere gitmem dediği söyleniyor. Ve bu şekilde de Paris'in ilk başta 23, 24, 25 milyon euro gibi bonservis beklentisi 10 milyonun altına düştüğü söyleniyor. Tabii ki bunlar bonuslarla belki beraber 10 milyon üzerinde çıkabilir ama ilk etapta Galatasaray'ın ödeyeceği fiyat 10 milyonun aşağısında bile olabileceği söyleniyor. Bu inanılmaz bir olay. Bunun da tamamen ve tamamen Icardi'nin isteğine, yani Galatasaray'ı istemesine bağlanmalı. Herhangi bir yabancı futbolcunun bu kadar ciddi bir fedakarlık yaptığını hatırlamıyorum Galatasaray'la ilgili. Tabii ki Icardi'nin de özel bir hayat hikayesi var. Biliyoruz, hepimiz biliyoruz Wanda Nara ile ilgili yaşadıklarını ve gittiği her kulüpte, Inter'de dahil, Sampdoria'da dahil, daha sonra Paris'te de dahil çok da fazla sevilmediğini söyleyebiliriz. Taraftarlarla sürekli sorun yaşadı. İnanılmaz sorunlar yaşadı. Ve Galatasaray'da ilk defa hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan çok çok fazla sevildi. Bunun da çok ciddi bir etkisi vardır mutlaka. Çünkü adam yani 30 yaşına geldi. Tam prime'ini yaşıyor ve önemli kulüplerde de oynadı. Kendi milli takımında da zaman zaman oynadı. Ve bu kadar sevilmedi. Ve kendisi için de şöyle de düşünüyor olabilir. Artık benim de sevilmeye hakkım var diye düşünüyor olabilir. Çünkü o kadar mutlu ki düşünebiliyor musunuz? Galatasaray'da diyelim ki 7,5-8 milyon euro yıllık kazanacak. Misal. Ki olabilir. Bu civarda da bekliyorum açıkçası maaşını bonuslarla beraber. Ki helali hoş olsun. Hak edecektir diye de düşünüyorum. Galatasaray tarihinin en çok kazanan oyuncusu olacaktır ki bu asla ve asla sorun olmamalı. Hak edecektir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi 80 milyon ve diyelim ki 4 yılda Galatasaray'da yıllık 8 milyon desek yani 24 milyon. 80 milyon karşılık 24 milyon. Yani inanılmaz bir paradan vazgeçtiğini anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar Icardi'nin. Bunun da değerini inşallah Galatasaray taraftarı da bilir. Icardi ve her şeye rağmen Galatasaray'dan alacağı paranın karşılığını verir. Ve muhteşem bir 3-4 yıl geçiririz Icardi ile beraber. Bunun yanında da devam edelim. Bir de Bakambu haberi çıktı. Bakambu haberi çıktığına ben ekstra da bir sevindim açıkçası. Galatasaray'ın yedek golcüsü olacaksa iyi bir yedek golcüsü olması lazım. Unutmayın arkadaşlar. Icardi'yi aldık. Oh hop ne güzel demekle olmuyor bir işler. Çünkü yaklaşık 50 ile 60 maç civarı bir maç takvimi bekliyor bence bu sezon bizi. Şampiyonlar Ligi olsun, Türkiye Kupası olsun, lig olsun, elemeler olsun falan filan derken bir de milli takım maçları da araya girdiğini birçok oyuncumuz tabii ki de kendi milli takımlarında oynayacak. Ve bunları düşünerek bu oyuncuların da bir rotasyona girmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve burada hani Icardi'nin yedeği sıradan birisi olmamalı. Bakambu olacaksa bu çok çok iyi bir şey.
Hani o Icardi cezalı duruma düştü, ne yapacağız demememiz gerekiyor. Bakambu var diyebilmek önemli bir olay olur. Biliyorsunuz zamanında Bursaspor'da büyük bir patlama yaptı. Sonra Avrupalara gitti falan. Önemli transferler de yaşadı ve yaptı. Önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum yedek golcü olarak. Uzun zamandır dediğim gibi video atmadım. Bu tarz böyle yorumsal bir video atmadım. <laughs> Sık sık video atmayı düşünüyorum yine. Çünkü açıkçası yaz boyunca bir sürü konuşulacak konular olacaktır. Transferlerle ilgili, işte elemelerle ilgili. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.